Sorma hakkı gelmezse siz de hiç gerilmeyin. Arkadaşlar mikrofon gelen sorsun, size de sıra gelir. Buradayız yani.
Eda Aytun, Marmara Üniversitesi Gazetecilik Yüksek Lisansı öğrencisiyim. Hakaret olarak algılamazsanız öncelikle çok net yalan söylüyorsunuz.
Estağfurullah.
Hangi konuda?
Bu bir. İkincisi,
Bir dakika, bu bir diyemezsin. Hangi konuda yalan söylüyor?
geleceğim.
Gelmeyin, söyleyin bir, çünkü bu çok direkt bir şey oldu. Ne olduğunu söylerseniz biz de bilelim, ona göre devam edelim. Çünkü burada konu soru sormak ya. Buyurunuz.
Şöyle devam edeyim. Arkadaş az önce kınama mevzusundan bahsetti. Siz de sosyal medyada üzülüyoruz, kınayalım sabahtan akşama kadar dediniz. Az önce Mersin saldırısından bahsettiniz. Siz bu olaylarda Mersin saldırısını gerçekleştiren insana tip olarak yanındayız dediniz. Diğer partilerle birlikte. Evet.
Pardon, kim o? Mersin saldırısını düzenleyen ve bizim yanımızda olduğumuz kim?
Tip Dilşat Ercan böyle bir...
Biz mi Dilşat Ercan'ın yanındayız?
Evet.
Arkadaşlar Dilşat Ercan İstanbul'daki gazeteci. Karıştırıyorsunuz.
Hayır, Dilşat Ercan, Dilşah Ercan belki de tutuklu gazeteciler listesinde olan bir terörist.
Evet, evet. Evet. Tamam.
Diğer partiler ve siz de açıklama yaparak Dilşah Ercan'ın tutuklu gazeteci olduğunu ve yanında olduğunu belirttiğiniz bir açıklama yaptınız.
Bir açıklamayı çıkarır mısın? Benim açıklamam var bununla ilgili.
Tip olarak sayf- sayfada sizden bir şey görmedim.
Anladım. Tamam. Tamam, şimdi açıklamayı çıkartıyorum. Benden bir şey göremezsiniz çünkü böyle bir şey yazmadım zaten. Evet.
Tamam, kınama mevzusuna gelirsek sosyal medyada H D P ile söylemlerinizin, tepkilerinizin, tepkisizliklerinizin özellikle bu Türkiye Cumhuriyeti'nin üzen derinden yaralayan konular oluyor. Sadece Aralık ayında yüz elli üç tane tweet'i var e, tipin.
Hı hı.
Sizin dört yüz on üç tane ve bunların hiçbirinde o ay dört tane şehit verdik.
Hı hı.
Sizin tepkinizi göremedik. Sabahtan akşama kadar nasıl kınıyorsunuz, nasıl üzülüyorsunuz? Bunu öğrenmek istiyorum.
Bu soru. Evet, teşekkürler. Yani devamınız var mı?
Buna cevap vereyim mi?
Devamı şöyle, aslında ben başka bir soru soracaktım.
İsterseniz bunun bir cevabını alalım. Sonra diğer sorunuzu da sorduracağım ben size. Hiç merak etmeyin.
Pekala.
Teşekkür ederim.
Baştan bu yana çok iyi yalan söylediğim iddiasını sadece bunun üzerine oturttuysanız cevap vereyim. Ama devamında da yalan üzerindense onu da alayım.
Yok, sadece bu.
Ha, sadece bununla ilgili mi yalan söylüyorum? Peki.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bakın, ben yalan söylemiyorum. Ben tam olarak şunu savunuyorum. Sonuç itibariyle hepinizin bildiği bir cümle vardır. Faşizm konuşma yasağı değil, söyleme mecburiyetidir diye. Konuşmanın başında da size dedim ki sanırım Türkiye'de çokça insanın en çok merak ettiği şey Türkiye'de herhangi bir olay olduğunda Barış Atay ne yazmış meselesidir. Ben seksen dört milyon insandan bir yurttaşım burada. dört yıldır milletvekiliyim. Sonuçta benim evveliyatımda bir yaşamım var, doğru mu? Nelere tepki verip nelere tepki vermediğimin hepsinin çetelesini tutma şansınız var mı? Yok. Bazı şeyleri yazmış mıyımdır? Yazmışımdır. Bazı şeyleri yazmamışımdır. Mesela ben size bir şey okuyayım. Buraya not almıştım. Bununla ilgili bir soru gelme ihtimalini tahmin ediyordum çünkü. Aybüke öğretmenle ilgili. yirmi iki yaşında sokakta yürüyen gencecik bir öğretmen, hiç kimse öldürülmesini meşrulaştırmaz, bu terördür.
Aybüke Yalçın hashtag ile yazmışım. Altındaki haberi alıntılayarak. Bununla ilgili birçok örnek verebilirim bu arada. Ben insani olarak kendimce bir tepki veriyorum. Buna hakkım var değil mi? Türkiye'de yaşayan bir birey olarak. Fakat Türkiye'de benim ideolojimin tam tersinde herhangi bir ideolojinin bana dayattığı şey ne? Hayır. Böyle kınayamazsın, böyle kınayacaksın. Bunu yazamazsın, bunu söyleyeceksin. Ya arkadaş yazdım diyorum Aybüke'yi ben sonuç itibariyle insan olarak tanıyor olabilir miyim? Hayır. Ama yirmi iki yaşında bir öğretmenin öldürülmesine üzülmemem mümkün mü kendi açımdan? Hadi siz bilmiyorsunuz. Ben kendim biliyorum. O da mümkün değil. Peki ben seksen dört milyonun içerisinde bilmem kaç milyon insanın sadece söylediğini yazmakla mükellef miyim? Hayır. Öyle bir zorunluluğum yok. Parti bir açıklama yapmış. Partinin bir merkez yürütme kurulu, bir parti meclisi var. Bir karar almış. Şu an ne yazdığına da arkadaşlarımız bakıyor. Ben de bakacağım. Gerçekten merak ettim ne yazıldığını. Sonra diyorsunuz ki e, siz bir şey yazmadınız. Şunu söyledim mi? Hayır söylemediniz. Ama yalan söylüyorsunuz. Yalan söylemiyorum arkadaşım. Seninle sadece aynı fikri paylaşmıyorum. Bununla ilgili de çekindiğim bir şey yok. Benim sonuçta Twitter'ım açık. yüz bin tane tweet atmışım ya. Bugüne kadar birazdan attığım daha sert tweetlerle ilgili sorular da gelecek. Bunlarla ilgili cevabım var benim. Ama ne olur meseleye şuradan bakmayın. Bakın dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Ben diyorum ki kınamaksa çözüm, tamam kınayalım o zaman. Ama ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın çok önemli bir noktaya parmak basayım. Siz iyi niyetli ve tamamen insani bir yerden devletin bütün sorumluluğunu ortadan kaldırıyorsunuz biliyor musunuz? Toplumsal olarak o kadar vicdani ve o kadar derinden ve o kadar üzüntüyle tepki veriyorsunuz ki devletin sonunda geldiği nokta ne yazık ki o taraftan da bunun bir siyaset malzemesi olması ve çoğu zaman bu ölümlerin sadece geçip gitmesi. Çünkü devlet de kınıyor. İçişleri Bakanı da kınıyor. Milli Savunma Bakanı da kınıyor. Ya arkadaşım bu sorunu Milli Savunma Bakanı çözmeyecek. İçişleri Bakanı çözmeyecek. Devlet Başkanı, Cumhurbaşkanı çözmeyecek. Barış Atay'ın ya da senin kınaman mı çözecek? Yok hiç alkış için değil. Bakın bu, bakın bu.
Bakın problem onların ne yapıp ne yapmadığı değil. Ben şu an sizinle muhatabım.
Aa, arkadaşlar devletten, hükümetten bahsediyorum. Ne demek muhatap değil ya?
Onları onlara sorarız. Ben şu an size soruyorum ama.
Anlat, ben anlatamıyorum. Hanımefendi diyorum ki sorumluluğun orada olduğu yerde siz kişisel olarak benim kınamamla kınamamamla ilgilenebilirsiniz ama çözüm odağı bu değil. Benim burada yazdıklarımı değiştirmeyecek bu. Benim cevabım bu. Sorumlusuna soracaksınız zaten. Ben de onu söylüyorum.
Hanımefendi bir sorunuz daha vardı sanırım. Onu da alalım lütfen.
İkinci soruma geçiyorum.
Buyurun.
Cumhuriyet Gazetesi'ne on üç Mayıs iki bin on sekiz tarihli bir röportaj vermişsiniz. Orada Demirtaş'ın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı için en uygun aday olduğunu düşündüğünüzü belirtmişsiniz.
Kaçında çok özür diliyorum.
on üç Mayıs iki bin on sekiz, yirmi dört Haziran seçimlerinden önce şuraya not almışım.
Tamam, seçimden önce. Hı hı. Evet.
O bahsettiğimiz Demirtaş heykelini dikeceğiz diyen Öcalan'ın, P K K'nın cenazesine gitmeyenin vekilliğine soruşturma açarım diyen, Öcalan H D P projesini bir Öcalan projesidir diyen, öz yönetim inşa edeceğiz diyen ve hiçbir partimiz P K K'yı terör örgütü olarak hatırlamayan bir partidir diyen bir adam.
Söyledim. Evet. Hı hı.
Siz bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak nasıl en uygun kişi olduğuna kanaat getiriyorsunuz?
Güzel.
Teşekkürler.
Biraz önce de söyledim, Selahattin Demirtaş'ın söylediği üzerinden zaten bir açıklama yaptım. Tekrar edeyim. Selahattin Demirtaş'ın sözlerinin muhatabı ben değilim. Fakat onunla ilgili verdiğim röportaj olduğu için bunu cevaplayacağım. Selahattin Demirtaş'ın söylediği üç beş tane cümlenin, saydıklarınız cümlelerin tamamının diğer muhatabı nerede biliyor musunuz? Devleti yönetiyor. Bütün o cümlelerin edildiği dönem, birazdan geleceğiz zaten hepsine. Hepsi pıtırcık gibi açılıyor arkadaşlar, mantar gibi. Çünkü bu tarafta hani genel olarak bizim toplumumuzda böyle bir eğilim var ne yazık ki, bazen bizde de var. Bir sorun varsa biz bir tek tarafı muhatap alıyoruz ya. Muhatabı diğer tarafta. Bir çözüm süreci var. Çözüm sürecinde defalarca tartışıldı burada da. Herkes istediği gibi miting yaptı, istediğini söyledi. İktidar partisinden de sayınlar havada uçuştu. Böyle hitap ediyordu herkes. Hakan Fidan gidip görüşüyordu. Onunla ilgili bilgi alıyordu. Bu süreci nasıl sürdürebileceklerini beraber koordine edebiliyorlardı vesaire. Değil mi? Bakın, çözüm sürecini bitiren iki polisin infaz edilmesini uyurken, ona da geliriz. Peki şehit edilmesi, rahatladınız mı? Tamam, süper. Şehit kelimesini neden konuşurken kullanmadığımı da söyleyeyim de rahatlayın. Arkadaşlar, şehitliğin kelime anlamı tam olarak Allah yolunda cihad ederken gayrimüslimler tarafından öldürülen demek. Cihatta mısınız arkadaşlar? Allah Allah.
Vatan savunması için de aynı şey geçerli olduğu için.
Okey. Ben de diyorum ki sonuç itibariyle teknik terimlere, kelimelere istediğimiz kadar takılabiliriz. Ama bugün sizi hiç üzmemek üzerine geldim. Ceylanpınar saldırısında da bu araştırma önergesini veren H D P ve çözüm süreci bitti. Çözüm süreci bittikten sonra o dönemde söylenen, yapılan, konuşulan, verilen röportajlardan tutun da çıkan haberlere kadar her şey bir suç olarak isnat edildi, değil mi? Peki neden bunun muhatabı tek taraf? Tek taraf ama hanımefendi, şu anlamda söylüyorum, tek taraf. Mesela hiç kimse şunu söylemiyor. Bülent Arınç'ın Abdullah Öcalan'la ilgili açıklamalarını kimse sormuyor. Bir, bir saniye. Ya arkadaşlar, Selahattin Demirtaş burada mı? Bana soruyorsunuz ama. <laughs> yani, yani.
Ben de çok konuşmuyorum şu anda ama lütfen.
Ara ara olur ya. Ara ara olur.
Olsun, olsun. Ama gerek yok.
Sıkıntı yok. Bunda, bunda sıkıntı yok. Ben de o dönem ideolojik olarak değil ama Türkiye'nin toplumsallığı açısından biraz önce saydığım birçok sebepten dolayı, ki o dönem yanlış hatırlamıyorsam Muharrem İnce adaydı, değil mi? Ve Recep Tayyip Erdoğan adaydı. Doğru adayın benim açımdan Selahattin Demirtaş olduğunu söyledim. Bu cümlelerden bağımsız söyledim. Birçok faktörü için içine katarak ve sabahtan beri konuştuğumuz birçok şeyi de düşünerek söyledim bunu. Bunda herhangi bir pişmanlığım yok. Hala o dönem düşündüğüm şeyi o dönem için hala düşünüyorum. Bu dönemin yeni gelecek olan seçimde siyaset kurumu olarak da ya da bunun bir temsilcisi olarak da yeni seçime dair farklı fikirlerim var.
Mikrofon sizde mi beyefendi? Buyurunuz.
Öncelikle hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Dünyada dört tane sosyal